Abi valla çok teşekkür ediyorum.
Şuradan bir uzansana, şu plağı bir gösterelim. Bak en hemen.
Hemen abi, hemen. Bakayım bir dakika. Oo, Ferdi Tayfur.
Bak mesela ne diyor?
İmzalı değil mi abi yine?
Burhancığıma sevgilerimle. Ferdi Tayfur.
Sevgili seyirciler.
Yani orada birçok sanatçının, evet, çok iyi bir abiydi, çok iyi bir dostumuzdu.
Allah rahmet eylesin. İyi bir sanatçıydı da.
İyi bir sanatçıydı. Çok çağırdı. İlla gel Marmaris'e gel gel ama bir türlü denk olmadı. Gidemedik. Ama oraya o evet çok.
E çok uzun süredir de tanıyorsundur değil mi abi?
Yani ben gazeteciye başladığım günden beri bu sanatçı dostlarımla Ferdi Tayfur'la nereden baksan kırk iki yıldır gazetecilik yapıyorsam kırk bir yıldır tanışıyorum.
Kaç senedir? Oo, bayağı.
Orhan Gencebay yine öyle.
Değil mi?
İbrahim Tatlıses öyle.
Vallahi.
Yani e, hep böyle eskiye dayanıyor. Eskilerle diyalogumuz çok iyi.
O zaman e, veda vakti abi. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Vallahi gerçekten olur mu ne demek abi?
Ben teşekkür ederim. Yani
<laughs> Vallahi burayı zaten hani bu yaşam alanını göstermezsek yaşam alanı programı bence eksik kalırdı. Çok güzel oldu. Yani kesinlikle.
şimdi farklı bir yaşam alanı oldu.
Yani böyle bir yere hiç yani gitme, yani birçok yere gittik tabii ama hiç böyle bir yere gitmemiş.
Farklı.
Böyle müze olan ve yaşam alanı olan bir müzenin yaşam alanı olduğunu hiç git görmedik biz şu ana kadar.
Bir de işinizle alakalı da çok materyal olduğu için farklı olabilir.
Evet. Evet, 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 evet. Ya medya müzesi sonuçta bizim işimiz, doğru söylüyorsun ama gerçekten öyle.